Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Bugün İzmir'deyiz, Çeşme'deyiz. Karşınızda yeni Santa Fe.
Oh my God. Let me show you what I got. This beat is so hot. Oh my God.
Santa Fe iki bin yılında üretildi ilk. Şu an yirmi dört yaşında ve beşinci nesil olarak karşımızda. Bunun her neslini, her makyaj versiyonu kullandığım için atalarını da bilirdim. Öyle diyebilirim. Evet, şuradaki H detaylar dikkatini çekti mi? Artık Hyundai'nin bir simgesi gibi H detaylar burada görüyorsunuz. Otomobilin boyutları büyüdü. Dingil mesafesi elli milimetre arttı. Boyutta ise kırk beş milimetre arttı. dört bin sekiz yüz otuz beş milimetreye çıktı. Yani zaten gördüğünüz gibi oldukça iri bir otomobil. D sınıfı bir S U V ve yedi koltuklu. Türkiye yedi koltuklu olarak geliyor. Ee, tasarım olarak oldukça şık. Dikkat ettiyseniz biraz Amerikanvari. Çünkü Amerika pazarı için üretiliyor. Ee, niye Amerika pazarı için üretiliyor? Çünkü Avrupa'da sattığının on katını Amerika satıyormuş. O yüzden de Amerika pazarına daha böyle cüsseli ve iri bir otomobil gideceği için bunu tasarlamışlar. Evet, yani yirmi inçlik jantlarla da otomobil kendini belli ediyor. Yanında dodikler ve aşağıdaki detaylar siyah. Özellikle bu rengi aldık ki hani, e, siyah detaylar belli olsun, aradaki fark ortaya çıksın. Burada düz bir ön tampon bizi karşılıyor. Hava girişler burada. Biraz da burada hava girişi var. Yani sanki elektrikli bir otomobil gibi ama bu otomobil sadece hibrit motor satılacak Türkiye'de. Aynı Hyundai elektrikli motorlarının olduğu gibi burası aktif panel. Yani hareket halinde buralar açılıyor. Otomobil elektrik değil ama elektrikli gibi bir ön görünüme sahip. Evet, e, çok güzel bir far yapısı var dediğim gibi. E, aynı zamanda burası gündüz farı iken sinyal verildiğinde sinyal de olarak kullanılıyor. O yüzden de güzel. E, farklı bir ayna kullanılmış. Otomobil oldukça devasa ama sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi dokuz. Yani böyle biraz otomobil hani büyük bir kütle gibi görünse de aslında ya otomobilin üzerinden rüzgar akıp gidiyor diyebiliriz. Evet, otomobilde biraz böyle hani baktığınızda M P V kadar büyük ama gerçek bir S U V var karşımızda. Çünkü dört çarpı dört özelliğine sahip. Bu özellikle otomobili farklı kılıyor. Arka kısımda tipik Amerikan otomobilleri gibi düz. Bagaj kapağı biraz ilginç. Alışmadığımız tarzda. E, stop grubu aşağıya taşınmış, yine H şeklinde. Evet, yani, e, yüksek bir otomobilden baktığınızda üçüncü stopu görme şansınız var ama aşağıda sinyali veya, e, stopları görme şansınız yok. Tipik bir Amerikan otomobil tarzını arkaya da yerleştirmişler. Yanında da sizi şık bir görüntü bekliyor. Bana biraz E V dokuzu hatırlattı. Onun da şu köşesi biraz böyleydi. E, orada dikkatimi çekmişti. Sanki ticari araçlar olur ya böyle, e, hafif ticari araçlar. Onlar gibi e, böyle görünüm sunuyor ama tabii onların çok çok büyüğü. Evet, bu iri cüsseli otomobilin içine bakalım. İçi nasılmış? Biraz da içinden devam edelim. Evet, dışta da bahsetmiştim. Santa Fe bayağı büyüdü. Bunu içeride her yerinde hissediyorsunuz. Özellikle arkadaki koltuklarda. Ayrıca bagajda da iki tane koltuk bulunuyor. Yani toplam yedi tane koltuk var. Türkiye pazarına sadece yedi koltuklu olarak geliyor. Yurt dışında bunun beş ve altı koltuklu versiyonları da var. Türkiye'ye ise sadece yedi koltuklu versiyonu geliyor. Dışarıda bahsetmiştim. Otomobilin dingil mesafesi artınca boyutları da değişti. Bu boyutlar da iç mekana konfor olarak yansıdı. Otomobil bir M P V gibi her tarafında göz var. Bilhassa şuraya bayıldım. Hem böyle açılıyor hem de arkadaki yolcu şöyle açabiliyor. Yani bu e, çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Mesela buradan bir şey koydunuz. Arkadaki yolcu oradan bunu çok rahat alabiliyor. elli litre artan bagaj hacmi altı yüz yirmi sekiz litreye çıktı. Bu da e, bu otomobil için, böyle iri bir otomobil için bence gayet iyi bir bagaj. Arka koltuğu yatırarak da bagaj hacmini büyütebiliyorsunuz. Evet, otomobilin mesela burada arkada bir e, cam bulunuyor. Burada bir sunroof var. Cam buradan elektrikli olarak açılırken sunroof böyle manuel olarak açılıyor. Bu biraz ilginç olmuş. Yani bu premium bir otomobilde e, bence bu da en azından elektrikli olabilirdi. Onun dışına baktığımızda kavisli ekranların burada da olduğunu görüyoruz. on iki nokta üç inçlik e, hem gösterge ekranı var hem de burada multimedya ekranı var. Her zamanki gibi diğer Hyundai'lerde olduğu gibi sola sinyal verdiğinizde burada bir pencere açılıyor. E, soldaki kör noktayı görüyorsunuz. Sağ sinyal verdiğinizde de yeni pencere açılıyor. Sağdaki kör noktayı ekrandan görebiliyorsunuz. Burada bir klima ekranı var. altı nokta altı inçlik bir klima ekranı. Bunun üzerinden de her türlü klima ayarını yapabiliyorsunuz. E, buradaki on iki nokta üç inçlik ekran da dokunmatik ve oldukça güzel tepkileri var. Yani burada da başarılı bir ekran kullanılmış. Burada bir göz var. Dediğim gibi deminden e, bolca göz var. E, altta bir torpido gözü var. Şu altta bir göz var. Otomobil yedi kişilik ama on tane bardaklık bulunuyor. Bu da güzel bir özellik. Yani e, piknik yaptığınızda diğer bardaklıkları da otomobil içine rahat rahat koyabilirsiniz. Ve ben bu otomobilin birçok detayını beğendim. Mesela şu an kaputu görebiliyorum. Artık birçok otomobilde kaputu göremiyoruz. Bunu da görebiliyoruz. Yüksek bir kaput var. E, bu da böyle hani bilhassa kaputu görmek isteyen insanlar için güzel bir avantaj. Evet, otomobilin dışında bahsetmiştim. Biraz böyle e, Amerikan tarzı tasarıma sahip. Bu Amerikan tarzı tasarımı içeride de seans diyor. E, dışarıdaki H'lerin birçoğunu içeride de görebiliyorsunuz. Mesela burada havalandırma ızgaralarında da H harfini görmeniz mümkün. Otomobilin içinde mesela dikkatimi çeken bir detay da direksiyon. Direksiyon biraz böyle hani İngiliz otomobillerini anımsatan bir direksiyon simidi kullanılmış. Direksiyon üzerindeki butonlar daha önce Tucson'dan alıştığımız veya e, Hyundai modellerine alıştığımız bir buton grubu var. E, bu arkada da manuel vites seçeneği sunuluyor. Böylece altı ileri otomatik şanzıman manuel olarak da kullanılıyor. Bu sürekli beni uyarıyor çünkü kameraya bakıyorum diye diyor ki yola bak, sürekli önüne bak. Ee, yoksa sürekli sizi uyarıp birazdan diyecek ki kahve molası ver çünkü senin uykun geldi. Buradaki sensör de bu işe yarıyor. Tam direksiyon üzerinde bir sensör var. Sizin e, sürekli yola bakmanızı sağlıyor. Bose müzik sistemi var ve oldukça güzel bir müzik sistemi kullanılmış. Bence böyle bir otomobil için premium hissettirecek bir müzik sistemi bulunuyor. Otomobilde bolca e, Type-C çıkışı var. Yani yine yolcu sayısı kadar Type-C çıkışı kullanmışlar.
Bu arada iki telefonu aynı anda kablosuz şarj etme özelliği burada sunuluyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Tamam, yola bakıyorum. Önde yine bir cama yansıtılan ekran var. Özellikle otomobili otoyolda kullanırken e, dikkatinizin dağılmasını engelliyor. Mesela siz şeridi tutmak için e, çizgiler var. E, sürekli sizi uyarıyor. Eğer şeridin dışına taşarsanız e, sesli veya e, burada çizgilerle sizi uyarıp sizin çizgiden çıkmanızı engelliyor. E, şerit takip asistanını yine çok sevdiğimi söylemiştim Hyundai'lerde. Bunda artık ikinci jenerasyon şerit takip asistanı var. E, aynı zamanda adaptif hız sabitleyici var. Bu da e, geliştirilmiş. Bu da oldukça güzel. Ee, onun dışında otomobilde e, bir nokta altı litrelik hibrit motor kullanılıyor. iki yüz on beş beygirlik bir güce sahip. üç yüz altmış yedi newton metre torku var. E, yüz seksen kilometrelik maksimum hıza sahip. sıfırdan yüze dokuz nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi nokta üç litrede e, yüz kilometrede yakıt tüketimi var. Böyle D sınıfı bir S U V için bence bu oran gayet başarılı. Evet, yani genel hatlarıyla Amerikan'a benzeyen bir otomobil yakıt konusunda da cimriliğiyle biraz daha böyle Avrupa'yı diyebiliriz. Otomobilin güvenlik sistemleri de oldukça başarılı. Bu otomobilde tam on tane hava yastığı var. Bu on hava yastığı hem arkadaki yolculardan sürücüye kadar herkesi aracın içinde koruyor. Ee, tabii ki şu an Türkiye'nin standardı bu konuda çok yükseldi. Ee, ve bu yüksek standardı, güvenlik standardını bu otomobil karşılıyor. Ee, demin bahsetmiştim, adaptif hız sabitleyiciden tutun da e, çarpışma önleyici sistemlere kadar her şey mevcut. Tabii ki Hyundai'nin olmazsa olmazı uzaktan kumandayla park etme sistemi de bu otomobilde mevcut. Evet, biz İzmir'e bu otomobili kullanmaya geldik. Ben e, ilk izlenim olarak şunu söyleyeceğim. İlk neslinde kullanmıştım iki binli yılların başında. Şu an iki bin yirmi dörtteyiz. Yani yirmi dört yıldır hayatımızda olan Santa Fe'nin son neslinde kullanmak bize nasip oldu. beşinci jenerasyonun içinden şu an size sesleniyorum ve gerçekten keyif aldım bu otomobilden. Başka lansmanlarda, başka testlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.